ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Uzaktan yakından katılan değerli dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, geleneksel olarak düzenlediğimiz mübarek Ramazan ayı iftar programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Türlü türlü desenleriz, rüzgar gibi esenleriz, ihanete küsenleriz. Çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Yiğidodur lakabımız, yanlışa yoktur hatamız, dosta dost gibi bakarız. Çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Halini anlatsan kime, birbirine benzer sima, aynı eller, aynı kına. Çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Sazımız bir, sözümüz bir, baharımız, yazımız bir. Kardeş deriz, özümüz bir. Çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Merkez kaza köyleriyle, ağaları, beyleriyle, ihtiyarı gençleriyle, çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Cengiz gönül saygı bizde, İzzet, hürmet, sevgi de bizde. Namus denir söz de bizde. Çünkü biz Sivaslıyız, biz bize yeteriz. Değerli vekilim, değerli başkanlarım, bir alkış daha, o güzel alkışlarınız buranın ev sahibi Sivaslılar Dernek Başkanı Hakan Peker Başkanımı alkışlarınızla davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, sayın siyasi partilerimizin değerli başkanları, değerli yöneticileri, sayın dernek ve federasyon başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, Sivas'ımızın kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. SİVASLILAR Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneğimizin geleneksel hale getirdiği iftar programımıza hoş geldiniz. 12 aylı yelpazenin bölümü olan Ramazan tüm görkemiyle arzı endam etti. Hoş geldin ayların en güzeli.
Allah Resulü Ramazan ayına girdiği halde günahlarını affettirmeden bu ayı tamamlayan kişi ne büyük bir imkanı kaçırmış ve ne büyük bir kayıp içerisindedir. Sözü bize Ramazan'ın rahmet, af ve bağışlanma ayı olduğunu, ondan en iyi şekilde yararlanmamız gerektiğini anlatır. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayı bir arınma, özüne dönme, Kur'an ayıdır. Her şeyin hızlı olduğu bu çağda bir yavaşlama, kendimizle ve Rabbimizle baş başa kalıp varlığını ve gayesini anlama, insanı insan olarak keşfetme ayıdır. İradesini terbiye etme, bizi bize döndürme, imanımızı tazeleme, geçen 11 ayın muhasebesini yapma ayıdır. Ramazan sayılı günlerdir. Her anını değerlendirmeye bakalım. Ramazan aslında bir ay değil, bir mevsimdir. Bizi onarmak için gelir. Rabbim midesini değil, ruhunu tıka basa doyuran, af olunarak bayrama kavuşan kullarından eylesin cümlemizi. Sözlerimi tamamlamadan önce sizlerle bir programımız hakkında bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Bulunduğumuz mekanda SİVASLILAR Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin olduğu bu genel merkezimizde geçmişte iftardan sonra meydanlarda belediyelerin düzenlemiş olduğu Ramazan çadırlarımız vardı. Maalesef bu sene de bu Ramazan çadırlarımız açılamadı. Bizler de SİVASLILAR Derneği olarak Biz Bize Yeteriz bu ismi adı altında burada bulunduğumuz mekanda iftardan sonra siz kıymetli hemşerilerimizle buluşmaya devam ediyoruz. Ben buraya katılımdan dolayı başta Sayın Vekilim olmak üzere tüm siyasi partilerin temsilcilerine, siz değerli kıymetli federasyon ve dernek başkanlarıma hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ve hemen sözü uzatmadan vekilimizi o güzel alkışlarınızla mikrofona arz ediyorum.
Çok kıymetli, çok saygıdeğer Sivas'ımızın güzel insanları, kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. SİVASLILAR Derneğimizin düzenlemiş olduğu iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii öncelikle bu iftarı düzenleyen Sivaslar Derneği, Sivaslar Yardımlaşma Danışma Derneğimizin çok değerli başkanı Hakan kardeşimize ve çok kıymetli yönetim kurulu üyelerine ve burayı şereflendiren siz değerli hemşehrilerimize, siz kıymetli misafirlerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ve inşallah bütün İslam alemi olarak Rabbim Ramazan bayramını da burada bulunan bütün Sivaslı hemşehrilerim, misafirlerimizin ailesiyle, sevdikleriyle birlikte ülkemizde ve bütün İslam aleminde barış ve huzur içerisinde bir bayram yaşamayı Rabbim nasip etsin inşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, öncelikle hayırlı akşamlar diliyoruz. Bağcılar İstanbul'da SİVASLILAR Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneğimizin düzenlemiş olduğu iftar programındayız. Tabii çok değerli dostlarımız var. Bunlardan hepsinden Allah razı olsun katılımcılara. Yine Bağcılar Belediye Başkan Yardımcısı aramızda. Kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Evet, bugün itibariyle Ramazan'ın 7. gününü deviriyoruz. Bir hafta geçmiş oldu. Bu güzel mekanda Muhsin Yazıcıoğlu konağında Sivaslılarla beraber iftar açmaktan gayet gururlu ve mutluyuz. İslam aleminin ve tüm dünyanın Ramazan'ını tebrik ediyorum. Bildiğiniz gibi İslam aleminde ve dünyanın bazı kesimlerinde maalesef bizim kadar şanslı insanlar yok. Bu güzel nezih ortamlarda iftar açarken Suriye'de, Irak'ta, hemen komşumuzda, Ukrayna'da maalesef insanlar çok zor şartlar altında. Ben onların da kurtuluşuna vesile olması dileğiyle bütün Sivaslıların, Bağcılar halkımızın, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan vatandaşlarımızın ve bütün İslam aleminin Ramazan'ını, Ramazan'ın sonunda da Ramazan bayramını tebrik ediyor. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, hemen yanı başımız Bağcılar ve takibinde SİVASLILAR Derneği. Hemen içerisinde de Esenler. Esenler deyince de yıllarını vermiş olan Esenler Belediyesi'nde Başkan Danışmanı Sayın Abdullah Aksu.
Evet.
Evet, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz Osman abi. Öncelikle sizi görmek güzel, kanalınızı görmek güzel, hizmetlerinizi görmek çok daha güzel. Size öncelikle teşekkür ediyoruz. Sivaslı'nın sesi yüreği oluyorsunuz, gözü gönlü oluyorsunuz bütün Türkiye'de. Tabii SİVASLILAR Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu güzel iftar yemeğine öncelikle katılmaktan çok mutlu oldum. Dostları gördük, sevdiklerimizi gördük. Hemşerilerimizle hasbihal ettik. Ben de Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Göksu adına bugün burada bulunmuş oldum. Onun da selamlarını getirmiş olduk. Tüm Sivas'ta hemşerilerimizi Selamını ileterek efendime söyleyeyim. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir şey daha eklemek istiyorum. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Çok kalabalık bir katılım var. Tüm siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarından Sivaslıların o yiğit gönlüne, yüreğine insanlar oluk oluk geliyorlar, itibar ediyorlar, önem gösteriyorlar ve Sivaslıları seviyorlar demek ki. Bu manada hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalınızın hizmetleri için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, yine biz SİVASLILAR Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneğimizin vermiş olduğu geleneksel iftar programında yine Sivaslı dostlarımızla birlikteyiz. Bağcılar İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Sururi Karabağ'la birlikteyiz. Sayın Başkanım, öncelikle afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugün bizi bir araya toplayan Sivas Eğitim ve Kültür Eğitim Başkanı'na teşekkür ediyorum, kıymetli başkanımıza. Bin aydan hayırlı olan bir aydayız. Bugün 7. gününü idrak ediyoruz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Mevlam bütün yoksullara da iyi bir Ramazanlar dileyim buradan.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben buradan tekrar dernek başkanıma, yönetimine çok teşekkür ediyorum. İYİ Parti Bağcılar İlçe Başkanı ve yönetimi olarak aranızdayız. Bu arada size de Vizyon 58'e teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii yakın bir zaman içerisinde seçimimizin olması, bu yakın zaman içerisinde de siz sevgili izleyicilerimizin bir haberle tanıdığınız Sayın SİVASLILAR Derneği'nin Genel Başkanı Sayın Hakan Peker'le bugün ilk iftarımızı gerçekleştirmiş olduk. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Bu konuda tüm yönetimine ve hizmeti geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ben sözü uzatmaksızın Sayın Peker'e bu güzel nezih iftardan dolayı bir teşekkürle sözlerimizi kendisiyle bağlamış olalım.
Osman Bey, ben teşekkür ediyorum sizlere. Bizlere söz hakkı tanıdığınız için. Bizim bu SİVASLILAR Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneğimizin geleneksel hale getirdiğimiz bir iftar programımızdı. Bu sene de pandemiden sonra coşkuyla yine bir arada olduk. Dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız, milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri katıldılar sağ olsunlar. Bugün hep beraberdik. İnşallah seneye de beraber oluruz. Vallahi katılımı biraz açtık başkanım. Osman Bey, burası bildiğiniz gibi 800 dönüm bir arazi üzerine kurulu. İçerisinde de bulunduğumuz genel merkezimiz Muhsin Yazıcıoğlu konağımız, daha doğrusu diyelim. Muhsin Yazıcıoğlu konağında ağırladık misafirlerimizi. Kalabalığımızı dışarıda kadar taştı. Bahçemiz, etrafımız, meydanımız da doldu taştı. Bu hemşehrilerime bu konuda teşekkür ediyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar. Ayaklarına sağlık diyorum. Bizler de tabii yeni bir başkanız. Sizin de söylediğiniz gibi. Daha 3 ay oldu, 4 ay oldu seçileli. Rabbim güzel hizmetler yapmayı nasip etsin diyorum.
Beylikdüzü SİVASLILAR Dernek Başkanımız Sayın Öyük Günay'la birlikteyiz. Sayın Günay, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Güzel bir programdı.
Yine güzel. Evet, Sayın Dernek Başkanım başta olmak üzere ekibine ve tüm çalışan arkadaşlara ve gelen misafirlere bir Sivaslı olarak teşekkür ediyorum. Bir aradaydık. Hoş bir iftar oldu. Ellerine sağlık diyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin.
Amin.
Edilen dualarda cümle ölmüşlerimize rahmet okuyarak yad ettik. Onlara gitsin diyorum.
Yine bizi yakinen takip eden ve yanımızda her zaman olan gerçekten de güzel insan ve AK Parti Esenler İlçe Başkanımız Umut Başkanım, hoş geldin.
Esenler İlçe Başkanı Umut Özkan. Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere ve bizi bu televizyon programında izleyen sayın seyircilerimize. Hepsinin Ramazan'a enişten dileklerimle tebrik